Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir.
Düşüncelerim ve duygularım değerli, sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor, İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir.
Düşüncelerim ve duygularım değerli, sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor, İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir.
Düşüncelerim ve duygularım değerli, sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor, İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir.
Düşüncelerim ve duygularım değerli, sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor, İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir.
Düşüncelerim ve duygularım değerli, sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor, İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim. Yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir.
Düşüncelerim ve duygularım değerli, sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor, İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir. Düşüncelerim ve duygularım değerli. Sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor. İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm. Kendimi net ve özgürce ifade ediyorum. Gerçek sesim güvenlidir.
Düşüncelerim ve duygularım değerli, sesimle şifa yayıyorum. Kelimelerim sevgiyle akıyor, İfade etmem gereken her şeyi kolaylıkla söylüyorum. Dürüstüm ve içtenim, yaratıcı sesim açılıyor. İç sesimi dinliyor ve saygı duyuyorum. Sözcüklerim ruhumun aynası. İfade özgürlüğüm kutsal. Konuşmak kadar dinlemek de gücüm.